Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda on üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay hakkında konuşacağız. Tabii her yeni ay videosunda olduğu gibi öncelikle yeni ayın ne olduğunu anlatalım. Öyle başlayalım. Yeni ay, Güneş ve Ayın gökyüzünde görece olarak kavuşması anlamına gelir. Çünkü gerçekte iki tane gezegen yan yana gelemez. Biz kavuşum olarak bahsettiğimiz her şey aslında dünyadan yaptığımız gözlem sonucunda görece olarak aynı burç üzerinde, aynı burç derecesi üzerinde bir araya geldiklerini söylemektir. Bundan ibarettir. O yüzden de yeni ayda da Güneş ve Ayın dünyadan yaptığımız gözlem nazarınca aynı derecede, bir burcun aynı derecesinde olduğunu söyleriz. Hatta tutulmalarda bunun ayrımını yaparız. Tutulmalarda hizalanma vardır. Çünkü Güneş, Ay ve Dünya genel olarak aynı hizaya gelmiş olur. Ama normal bir yeni ayda ve dolunayda bu hizalanma gerçekleşmez. O yüzden bu Akrep Burcu'ndaki yeni ayda böyle bir hizalanma söz konusu değil ama baktığımızda onlar sanki aynı burcun aynı derecesinde kavuşuyormuş etkisi yaratır. O yüzden hep soruları bunun ekseninde sorarak başlayacağız. Bir kere bir yeni ay başlangıçtır. Tıpkı normal hayatınızda bir işe başladığınız ya da bir tarlaya tohum attığınızı düşünün. O tohum atma anı sizin için bir başlangıçtır. Sonunda ne olacağını hemen anlayamayabiliriz, bilemeyebiliriz. Nasıl tamamlanacağını bilemeyebiliriz. Ama başlangıçtaki niyetimiz çok önemlidir. Başlangıçtaki niyet ve bu niyete uygun bir çaba sarf etmek o başlangıcın kalitesini oluşturur mesela. O yüzden de hayatınızda bir şey başlatırken, bir sürece girerken hangi niyetle bunu başlattığınızı, hangi erdemlere sahip olduğunuzu ve bu başlatacağınız eylem ya da durum için ne tür bir özveri göstereceğinizi, ne tür fedakarlıklar yapabileceğinizi iyi analiz etmeniz gerekir. Bakın gördüğünüz gibi sadece istemek yetmedi. Çünkü olayı çok popüler ve kağıt üstüne zihinsel modele getirdiğimiz zaman şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu başlamak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, hayatımda şunun olmasını istiyorum, bunun olmasını istiyorum gibi birçok taleplerde bulunuyoruz. Ya bu talepleri yazıyoruz ya da işte başka meditasyonlarla çalışıyoruz. Neyi ne için istediğimizin farkında mıyız? Bence en büyük soru bu olmalı en başta. Talep ettiğim şey gerçekten benim yolculuğum için uygun mu? Ahlaki ve ruh, ruhsal gelişimim için uygun mu?
Çok soru var başlangıç için sorulacak. O yüzden ister yeni ay olsun, isterse hayatınızın herhangi bir evresindeki başlangıç aşaması için olsun, başlamak istediğiniz, girişmek istediğiniz şeyin mahiyetini sorgulayın ve kendinizi sorgulayın. Bunu gerçekleştirmek için ne tür bir güce sahibim? Böyle bir gücüm var mı? Altından kalkabilir miyim? Elbette hiçbirimiz sonunda ne olacağını bilemeyiz. Çabalarımızın nereye varacağını tabii ki bilemeyiz. Ne kadar öngörsek de hesaplamaya çalışsak da amacımız bu değil. Ama neticede istediğimiz şeyin kıymeti önemli, değeri önemli. Neyin peşindeyim ben? Şu an başlatmak istediğim ilkeyle ben aslında neyin peşindeyim? Neden bundan bahsettiğimi anlayacaksınız birazdan yeni ayın altyapısında anlatırken. Ve ortalama olarak bir yıl içerisinde on iki ya da on üç kere yeni ayla karşılaşıyoruz. Bazen on üç tane tak- ay takvimi daha farklı olduğu için on üç kere yeni ay denk gelebiliyor. Ve Akrep Burcu'ndaki bir yeni aydan bahsediyoruz. Zodyak Koç'la başlıyor. Biz sekizinci burçtaki bir yeni aydan bahsediyoruz. Bu da bir zincirleme periyot aslında. Biz şu an olayın ortasından konuşuyoruz. Her yeni ayda bunu yapmak durumundayız. Çünkü Koç sürecinden geçeli çok oldu. Akrep bu anlamda enteresan bir burç. Bu sıralama içerisinde özellikle içinde bulunduğumuz çağdan dolayı da enteresan bir sonucu olacak. Ama yeni ay geldiğinde bana ne olacak sorusunu sorarak başlamayın. Nereden ne yaparak başlamalıyım sorusuyla girişin bu sürece. Akrep burcunun temsilleri. Şimdi şöyle bir şey var. Bir burçta bulunan gezegenin fonksiyonu birbirinden farklıdır. Biz önce burcun arketiplerine bakacağız. Akrep burcunu ne olarak biliyoruz popüler astrolojide? Dönüşüm teması. <clears throat> Yer altına inmek, aşağıya doğru inmek, psikoloji, dönüşüm, acılar, günahlar, yüzleşmek, derinlere doğru inmek. Bunları birleştirdiğimiz zaman demek ki Akrep Burcu her birimizin kendi içinde inmekle mükellef olduğu derinlikleriyle bağlantılı. Biz derine niye ineriz? Mesela dünyada biz derinlere niçin iniyoruz? Maden arıyoruz, petrol arıyoruz, cevher arıyoruz. Bu işin güzel tarafı. Demek ki akrep aslında enerjisiyle biz kendi içimizdeki cevherlerin peşindeyiz. Aşağıya doğru iniyoruz. Derinlere doğru iniyoruz. O cevherlerin oluşabilmesi için ne kadar uzun süre geçmesi gerekiyor dünya yaşamıyla baktığımızda? Demek ki her birimizin akrep teması içerisinde kendi karması, ata geçmişi ya da ruhunun derinliklerinde uzun süreçler boyunca oluşmuş olan kıymetli cevherleri bulmaya iniyoruz. Niye bulacağız? Ne işimiz var? Niye herkes cevher bulmak zorunda? Bu soruları sorabiliriz. Bunları da soracağız.
Şimdi o cevherler ya da o sıkışmışlıklar nasıl oluşuyor? İnsanın bütün hikayesi ilişkilerinde saklı aslında. Hiçbirimizin tek başına bir hikayesi yok. Çünkü hiçbirimiz ne ürettiğimiz malı, hizmeti, yani tek başımıza var olamayız bir kere. Hiçbir şekilde. Bunu şöyle düşünmeyin. Yani bir adada yalnız başıma yaşarım. Yalnız da yaşasanız doğayla bir ilişki içerisinde olmak zorunda kalırsınız. Bitkilerle, ağaçlarla, hayvanlarla, iklimsel iklim elemanlarıyla, hayatla etkileşime girmek. Kendimiz ve kendimiz dışındaki tüm varlıklarla etkileşime girmek. Ve bu bize bir hikaye yazdırıyor hayatımızda. Bunu tabii sosyal alana çekelim. Her birimizin Akrep Burcu ve tabii ki sekizinci ev teması da işin içerisine girecek ama ben şu an yeni ayı konuştuğum için sadece Akrep Burcu diyorum. Her birimizin ata geçmişinden ya da karmik geçmişinden getirmiş olduğu ilişkilere bağlı toksisiteleri var, zehirleri var, birikmiş, atık haline gelmiş, çözülememiş, gitmemiş, vücuttan arındırılamamış, atılamamış. Adı üstünde atık malzeme zaten. Hatta biz Plüto için de bunu çok sık kullanıyoruz astrolojide. Dolayısıyla Akrep Burcu aslında öteki varlıklarla temasa girdikten sonra onların bizim üzerimizde bıraktığı ya da bizlerin onlar üzerinde bıraktığı etkilerle bağlantılı. Bu her zaman toksisite olmak zorunda değil tabii ki. Çünkü Akrep Burcu tam bunun karşısında aynı zamanda şifalandırma, arıtma, temizleme enerjisi taşıyor. Zehiri de, panzehiri de kendi içinde kabaca baktığımızda. O zaman demek ki Akrep Burcu'nda yeni ay olduğunda haritamızda hangi alana düşüyor ise, içinde ne tür gezegenler de var ise ve ne tür gezegenlerle bağlantı yapıyor ise bu yeni ay aynı zamanda hayatımızda orada biriken zehirleri temizleme zamanı gelmiş demektir. Her yıl biz bu temizliği, bakın mevsim olarak da budama mevsimi mesela. Ağaçları budayarak onların daha gür hale gelmesini sağlıyoruz. İnsan da sonuçta doğadaki bu analojiyi ve alegoriyi kullanmak durumundadır. Kendini bir ağaç olarak düşünür insan ve yükselebilmek için daha verimli, daha serpilmiş halde, daha kaliteli meyveler vermek için fazlalıklarımızdan arınmaya ihtiyaç duyarız. Yoksa o çürükler bizim komple bütün ağacımızı tamamen çürütür ve işlevsiz hale getirir. Hastalıklı hale geliriz. Ve artık hani belki bir parçamızdan kurtulduğumuzda geri kalan hepsi iyileşecekken o parçayı saklamaya çalışırken bütün vücudumuzu, bütün beden ve ruhumuzu hasta etmiş oluruz ve fonksiyonlarımız da bozulmuş olur. Verimsiz hale geliriz işin Türkçesi.
O yüzden Akrep Burcu'ndaki yeni ay temasıyla bu temizlenmeyi, temizlenmeye niyet etmeliyiz. Enteresan bir nokta daha var bu yeni ayla alakalı. Sabian sembolü. Sabian sembolünde de görevini ihmal etmiş asker tanımı var. Bu da çok tartışmalı bir kavram bence ama işi biraz ruhsal taraftan çekerek bakacağız. İşin içinde bir asker var, görev var ve ihmal var. Enteresan bir şekilde Mars gezegeni de bu yeni ayda yeni ay ile birlikte kavuşuyor. Güneşle kavuşum halinde. O da bir asker olduğu için de bunu değerlendireceğiz. Peki bu asker hangi görevle alakalı ihmal yapmakla meşgul? Neyi ihmal ediyor? sekizinci ev ya da Akrep Burcu diyelim buna. Arınmayla, temizlenmeyle, yüzleşmeyle, günahlarımızla yüzleşmeyle ve doğru yolu bulmaya çalışmakla bağlantılı ise, çünkü Akrep'ten sonra Yay burcu var. O tırnak içerisinde manevi hiyerarşide tekrar yükselmeye başlamak ya da imanımızı kuvvetlendirmek, inancımızı kuvvetlendirmekle bağlantılı bir temel içeriyor. Biz oraya çıkabilmek için bir hazırlık yapmalıyız. Akrep burcunda bir hazırlık yapmalıyız. Ve derece olarak da buradaki asker görevini ihmal etme potansiyeli taşıyor. Ve Mars gezegeni de yeni ayın hemen dibinde. Bir kavuşum olduğunda, Mars'la ilgili bir kavuşum olduğunda bu Mars bizi force eden, zorlayan, baskılayan, direten, kafamıza birazcık basan tarafları da gösterebilir. Çok isteyerek başlayacağımız bir şey olmayabilir. Çok keyifle başlayacağımız bir şey olmayabilir, bir süreç olmayabilir. Bunun sonu kötü anlamda söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Başlamamız gereken şey her neyse orada biraz zorlanma enerjisi var. İrademizi zorlayan bir şey bu. Karşısındaki Uranüs'ten de bahsedeceğiz tabii ki. Tetiklenen bir Uranüs de var Mars'la birlikte. Akrebin bu iyi tarafı temizlenmekle, arınmakla, düzeltmekle bağlantılı. İç mekanizmalarımızı temizlemekle bağlantılı. Bütün zehirleri, irinleri, iltihapları temizlemekle bağlantılı. Ama şunu hatırlatayım. Yeni ayda bir sonuç almazsınız. Bu bir süreç. Bir buçuk, üç yıllık periyotlara bağlı bir süreç. O yüzden hayatınızda hemen akşamdan sabaha bir temizlenme olmaz. Zaten hiçbir süreç böyle ilerlemez hayatımızda. Gelişen şeylerin mutlaka arka planı vardır, başlangıcı vardır. Zaman her şeyin ilacıdır diye güzel bir laf var ama oturduğumuz yerde kendi kendine ilaç olmaz tabii ki. Çaba sarf etmemiz gerekiyor. O yüzden bu görevini ihmal eden asker tanımından yola çıkarsak bir risk var demek ki. Bir atalet riski ya da çünkü asker normalde Mars askerse emri güneşten alır. Ama komutanı Satürn'dür.
Kralın kendisi güneştir ve güneş bir başlangıç yapmak ister. Buradan şuraya gelirsiniz. Kafanızı çok karıştırmadan orayı toparlayacağım. Güneşin bizden istediği temayı anlamamız gerekir. Yeni aydaki en büyük sıkıntı insanların sürekli bunu dünyasal plandaki bir başarıya imza atmak anlamına geliyormuş zannetmesi. Güneş tinsel, yani ruhsal, manevi bir ışık. Benlik, öz kimliğimizi oluşturmamızın arka, arka planındaki itki bu zaten. Ay tarafımız dünyadaki personamız aslında. Dünyada bir şeyler yerleştirebilme, yapabilme, aidiyet duyabilme, şekil verebilme, besleyebilme. Evet, tabii ki dünyada yaşıyoruz ve dünyada yaşarken dünya nimetlerini kullanmaya devam etmek durumundayız. Yoksa hayatımıza devam edemeyiz. Ama güneş bizden zaten yükselişimiz, hafiflememiz için talepte bulunan ruhsal manevi kimliğimizi ona benzemek, ışığa benzemek, güneşe benzemek, güneşe öykünmek, özenmek, tırnak içinde söylüyorum, tanrısal olana özenmek, ona doğru bakmak, gıpta etmek. Ne güzel parlıyorsun. Keşke, inşallah ben de bir gün böyle parlarım. Oraya doğru çekmek kendimizi. İşte güneşin aya verdiği mevzuda bizim karmik anlamda bilinçaltımızda biriken tortularımızı, zanlarımızı, duygusal e, aslında saptığımız noktaları ve dengesizliklerimizi temizleyebilmemiz için verdiğimiz bir görevle bağlantılı. Kelimeleri seçmek durumunda kalıyorum, yanlış bir anlama gitmesin diye. Çünkü ay, duygu dünyamız zan üretir. Sürekli zan üretir. O yüzden zaten bu sarmal döngü bitmiyor bir türlü. Biz bu karma döngüsüne sürekli takılıyoruz. İnsanlığın ilerleyememesinin bir sebebi de bu. Çünkü duygularla sürekli bir yere aidiyet geliştirerek bunu realite olarak kaydet, kaydetmesi otomatikman bu deneyimleri tekrar çağırıyor. Yani doğan çocuklar da bu deneyimlere tekrar çekilmek durumunda kalıyor. Güneş bizi aslında o derece içerisinde hangi zodyan, hangi burç derecesinde gerçekleşiyorsa bu yeni ay, o dereceyi temizleme şansı veriyor bize. Şimdi gel de o askerin ihmalinden dolayı üzülme. Üstünde çok çalışmamız gereken bir şey ve akrep sürecini geçmek çok kolay değil. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Yani küllerimden yeniden doğdum diye yüz bin kere duyarsınız. Mesele bir insanın sürekli küllerinden doğması bir meziyet değil. İnsan bir kere ölür ve doğar aslında bu hayatın içerisinde. Yani bu süreci geçtikten sonra aynı hatayı, aynı çukura birçok kez düşmememiz gerekir.
Bu da bir egoya dönüşüyor çünkü. Ben düştüğüm yerden kalkarım. İyi de sen olduğun yerde tur atıyorsun o zaman. Yani aynı konu üzerinden sürekli düşüp kalkmak, sürekli çukura düşmek ve buradan çıkmak bir meziyet değil ki. Her seferinde kademe geliştiriyor olmamız lazım. İlerliyor olmamız lazım. Yükseliyor olmamız lazım. Ve bize her yıl e, Zodyak çemberi tarafından verilen de bir şans bu. O yüzden de Akrep Burcu'ndaki yeni ay haritanızın hangi alanına düşüyorsa orada temizlenmeye ihtiyaç duyduğunuz konular olabilir. Şimdi temalar karışmasın tabii. Akrep Burcu aynı zamanda nedir? Başkasıyla birlikte oluşturduğumuz birliktelikler, güven ve değer alanlarının tanımını da içerir. Birbirimize öğrettiğimiz her şey o alandadır. Hatta daha da ileri gidelim. sekizinci ev temasından bahsederken bunu söylüyorum aslında. Hayatımızdan geçmiş gitmiş ama bir şekilde izi kalmış ya da bir bize bir miras bırakmış. İlle para olmak zorunda değil. Bu bazen bir söz olur, bir kitap olur, bir öğreti olur, başka bir şey olur. Farkında olmadığımız bir şeyden burada bahsediyorum. Onun farkına varmak da Akrep Burcu ve sekizinci ev temasıyla bağlantılıdır. O yüzden de bu yeni ayda bir şeyleri bir yandan gömmeye izin vermek gerekir. Çünkü biliyorsunuz tohum sonuçta gömüldükten sonra hayat bulmaya başlar. Hatta ben bununla alakalı bir hikaye de anlatmıştım. Bir bilgenin hikayesi. Tekrar anlatırım belki bu yeni ay sürecinin devamında. O tohumun gömülmesine, orada açılmasına, fermente olmasına, açılmasına izin vermek gerekir ki oradan tekrar yukarıya doğru filizlenebilsin ve bize yeni bir yaşam verebilsin, yeni bir yaşam sunabilsin, yeni bir ürün verebilsin. Siz de manevi anlamda Akrep Burcu'nuzun bulunduğu alanda bir şeylerin gömülmesine izin verirseniz oradan yeni bir yaşam büyüyebilir hayatınızda. Burası önemli çünkü sonraki dört burç Yay, Oğlak, Kova, Balık son dörtlü aslında bunlar bizim çok daha büyük sosyal bir gerçekliğe ait olan kısmımızı ve manevi gelişimimizi, sosyal gelişimlerimizi anlatan burçlar. O yüzden akrep, akrep sürecinde iyi bir başlangıç yapmalıyız ki sonraki evrelerde daha rahat edebilelim. Ve Mars da burada olduğu için aslında e, çelik gibi bir iradeyle bunu gerçekleştirmek mümkün. Kendi Marslarımız çok kolay bir yerde olmayabilir ama bir de akrepteki eylem kabiliyetimiz biliyorsunuz daha gizli, daha kapalı, daha stratejik, daha planlı.
Düşünülmüş, kurgulanmış, kurgulanmış kelimesi daha doğru böyle bir yerleşim için, düşünülmekten ziyade. Kurgulanması çünkü hangi aşamada neleri başlatıp durdurup geçiş yapacağımızı da bize ifade eder. Olaylara karşı nasıl bir tepki, A, B, C, D planlarımız da bunun içerisinde belirlidir. Uranüs'e karşı dikkatli olun. Çünkü boğa akrep hattındayız. Sonuçta bir para, finans ve maddi anlamda kendimizi güvenceye altına almakla da bağlantılı. Bir hamle yapacağım diye hayatımızda e, yanlış ve ani bir kararla yanlış bir şey yapmamaya da gayret etmek lazım bu süreçte. Yani başlangıç teması evet bizi bu anlamda zekamızı, ruhumuzu birçok yönden zorluyor olabilir. Birçok fırsata kapı da açmış olabilir. Birçok şeyi değerlendirmek istiyor da olabiliriz eş zamanlı olarak. Ama Uranüs-Mars karşıtlıkları çok düz bir anlamda baktığımızda her türlü ruhsal, sinirsel tetiklenmeyi beraberinde getirir. O yüzden acele etmemeye, çünkü akrep tarafımız birdenbire her şeyi devirerek, akrepte çünkü ya hep ya hiççilik olduğu için geldiğimiz durumdan sonra yeni bir başlangıç yapmak için elimizdeki her şeyi birdenbire elimizin tersiyle itip e, yepyeni hiç alakası bile olmayan, bilinmeyen bir alana girme potansiyeli var. Bu da gerekebilir belki hayatımızda ama bu herkesin haritası için geçerli olmayabilir. O yüzden de çok fazla aşırı risk alan, sürekli risk alan insanların dikkatli olması gerekir. Aşırı sabretmiş insanlar belki bu süreçte bazı noktaları değiştirmek isteyebilirler. Bilhassa özellikle Aslan ve Kova burçlarının yirmili derecelerinde göstergeleri olan insanlar için de bu dönüşüm potansiyeli yüksek. Çünkü akrebe kare açı yaptığı için, akrep ve boğa burçlarına bunlar kare açıyla bağlı olduğu için bu sabit burçlarda bulunan, sabit aksta bulunan burçlarda yirmili derecelerde, yani boğa, aslan, akrep ve kovadan bahsediyorum. Bunların yirmili dereceleri böyle bir aksiyon almak için oldukça meyilli. Bunu tabii eğer anlıyorsanız bu işlerden, kendi haritanızdan da anlıyorsanız bu risk potansiyelini ya da harita anlamıyorsanız bile hayatınızdaki davranış kalıplarından bunu tahmin edebilirsiniz. Bunları bir gözden geçirerek olası risklere karşı da kendinizi koruma şansınız olur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar da bırakalım. Bir üzerine düşünün bakalım bu konunun neler yapabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.